Şairler Sultanı Yunus, her sözü 100 defa yumuş, aşk bağına dergah kurmuş, varmayana anlatılmaz gönül. Evet, bugün Ayasofya Camii'ni ziyaret için geldik. Malum çok kalabalık, kafile kafile dünyanın çeşitli yerlerinde insanlar buraya şu güzel mabedi görmeye geliyorlar. Buranın yapılış tarihi aynen şöyle. Tarihte Bizans döneminde Nika ayaklanması oluyor. Bu çok büyük bir katliamın yaşandığı dönem oluyor. Halkın Bizans Justinianus'a karşı bir ayaklanma yapılır. Bu ayaklanmanın sonunda büyük bir katliam yapılır. Bu katliamın sonunda Justinianus ülkenin ve dünyanın en büyük mabedi olan Ayasofya Camii'nin inşasına 1532 yılında başlanır ve bu cami yapılır. Nika ayaklanmasında Bizans kralı Justinianus İstanbul'u terk etmek için hazırlıklarına başlar. Bu arada eşi kraliçesi Theodora şunu söyler, der ki ben bu asil kıyafetlerimle, asil kıyafet biliyorsunuz, şöyle sırayı ilerleyelim. Sıra çok olduğu için mecburen sırayı takip etmemiz gerekiyor. Pardon. Tabi Theodora şunu söyler. Erguvan renkleri vardır. Yani pembeye mora çalan renktir. Sadece Nisan ve Mayıs aylarında açan bir renktir. Bu asillerin giydiği kıyafet sayılır. Gerçi bizlerde renk saplantısı yok ama o zamanlardaki kraliçelerin, kralların giydiği kıyafetlerde bu eflatun rengin mora çalan renktir. Bu asil kıyafetleri içinde ölmeyi tercih ederim. Yani İstanbul'u terk etmektense böyle asil kıyafetlerle asilce ölmeyi tercih ederim der. Ve bundan dolayı da kral İstanbul'u terk etmekten vazgeçer ve isyana karşı büyük bir mücadele başlatır. Ve şu aradaki Sultanahmet Meydanı'nda var olan At Meydanı, eskiden At Meydanı derler. Orada bir stadyum gibi bir gösteri salonu, yarış alanları vardır. Orada isyanın toplandığı yer 35 bin kişinin katliamın yapıldığı yer olarak bilinir. Evet, Ayasofya'ya doğru gidiyoruz. Evet, Ayasofya'nın içinde ve çevresinde dolaşmaya devam ediyoruz. Bizim gözümüze çarpan diğer bir özellik ise uçan payandalar. Yani Ayasofya'nın asırlar boyunca ayakta kalmasını sağlayan payandalar, yani destek binalarıdır.
Bu Ayasofya'nın kubbesinin defalarca yıkılmasından dolayı, Ayasofya'nın duvarlarının zarar görmesinden dolayı Mimar Sinan tarafından uçan payandalar yapılmış ve asırlar boyunca Ayasofya'nın ayakta kalmasını sağlamıştır. Şöyle bir bakalım uçan payandalar. Bu uçan payandalar Ayasofya'nın doğusundan, batısından, kuzeyine, yani etrafında toplamda 24 tane uçan da payandaları bulunmaktadır. Tamam. Tamam. Dünya benim diyen sultanlara, dünya benim mülküm diyen sultanlara, alem sayısız malını yığıp alanlara, yeme içme ile meşgul olanlara, ölüm gelse biri vefa eylemez imiş. Evet, Ahmet Yesevi'nin güzel sözleri. Bugün Ayasofya'nın bir öğlen namazını tabii kılmak nasip oldu. Muhteşem, görkemli bir Ayasofya Camisi. Şu an Ayasofya'nın giriş kısmında, kapısında Justinianus bu kapıdan girer. Tabii ki o zamanki mimarları Trelesti, Anthemus ve Miletus, Isidors'la beraber bu büyük mimar inşa ettikten sonra, bu mabedi yaptıktan sonra Justinian bu kapıdan girer. Bu muhteşem mabedi görür. Dünyanın çeşitli yerlerinden, Suriye'den, işte antik kentlerinden, birçok yerden, ülkemizin birçok yerinden, antik kentlerinden sütunlar, mermer sütunları buraya getirilir. Bu görkemli, ihtişamlı bina, mabet yapılır. Yapıldıktan sonra bu görkemli binanın etkisiyle şu sözü söyler. Ey Süleyman, ben seni geçtim. Evet, yani senin yapmış olduğun o Filistin'deki Süleyman peygamberin mabedini geçtim der. Yani ben seni yendim diye böyle bir söz söyler. Tabii bizim Baki'nin de Kanuni Sultan Süleyman'ın güzel bir sözü var. Davut peygamber gibi güzel sözünü, tatlı söyleşini tüm dünyaya duyur. Bu gök kubbe altında sana kalacak olan hoş bir sedadır buyuruyor. Evet, burada <laughs> şimdi İmparator Kapısı diye biliniyor. Bu kapının sağında, solunda, üstünde zamanında tabi mozaikler vardı. Hazreti Meryem ile oğlu Hazreti İsa'nın figürleri ve o dönemde yaşamış kralların, imparatorların resimleri vardı. Yani şurada Yani işte az çok gözüküyor. 6. Leon, İmparator 6. Leon'un figürü de vardı. Bu Leon 3 defa evlilik yapar. Bu 3. evlilikten varisi olacak, krallığı devam ettirecek çocuğu olmadığından dolayı 4. evliliği yapar. Bu kral Hazreti İsa'nın yanına gelerek eğilir ve ondan af diler. Kanuni Sultan Süleyman'ın güzel bir sözü var. Kattı yare kimi arar dedi, kimi elif, cümlenin maksudu bir ama rivayetler farklı. Herkesin söylemek istediği, anlatmak istediği mevzular aynı ama diyor konular, rivayetleri farklı olduğunu söylüyor. Burada Kur'an'ın birçok kişi Müslüman olanlar, Kur'an'ı okuyan insanlar, anlamlarını bilen insanlar bilir. Saffat suresi 100. ayette Hazreti İbrahim Aleyhisselam çocuğu olmadığı için Cenab-ı Allah'a dua eder. Allah'ım bana salih bir evlat nasip eyle diye dua eder. Cenab-ı Allah da devamında ayette şunu söyler. Biz ona uysal bir evlat verdik der. Yani burada figür aslında anlatmak istediği peygamberler tarihinde bu olay var. Tabii bu bir duadır. Siz Cenab-ı Allah'tan istediğiniz zaman Cenab-ı Allah sizlere verir. Biz burada söylemek istediğimiz güzel dualarımız var. Dualarımızı yapmaya devam edeceğiz. Ama burada caminin içine girdiğinizde Ayasofya Camisi'ni, daha doğrusu biz Bursa Ulu Camii'ni her yıl mesajlarımızı yaparken bir bölümünü tarif ediyorduk. Tabii caminin bir anda her yerini tarif etmek mümkün değil. Bu sırada Ayasofya Camii, Ayasofya demek kutsal bilgelik anlamına gelmektedir. Buraya içeriye girdiğinizde büyük tabelaları görürsünüz. 8 tane büyük bir tabela var. Allah lafzı, Muhammed, Ebu Bekir, Osman, Ömer ve torunları olan Hazreti Peygamber Efendimizin torunu olan Ali ile Hüseyin'in büyük tablolar var. Bu tablolar Abdülaziz zamanında, Abdülmecit zamanında yapılmış, pardon. Kazasker Mustafa Mehmet Efendi yapmış mimar olarak, hattattı. Bu tablonun büyüklüğü 7,5 metre. Siz bu tablonun 7,5 metre ne anlama geldiğini düşünün. Yani bir insan boyunun 3 katı gibi düşünün. Yani bu tablodan siz bu mabedin ne kadar büyük olduğunu anlarsınız. Burada yapmak istediğimiz dua aslında şöyle dönelim. Ayasofya Camii içine doğru. Burada söylenecek en güzel yine söz duadır. Kur'an'ın özü, Kur'an'ın kısacası Allah'ın varlığını, birliğini, delaletini ortaya koyan en kısa süre olan İhlas Suresi. İhlas demek samimi demek, bağlanmak anlamına gelir. Kur'an'ın 112. ayeti ve 4 ayetten oluşmaktadır.
Kur'an'ın bu ayette şunu söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Yani manası şu de ki Allah birdir. Allah samettir. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Doğmamış, doğurulmamıştır. Her şey, o hiçbir şeye denk değildir. Ve benzeri de değildir anlamına gelmektedir. İhlas Suresini yine Peygamber Efendimiz şunu söylüyor bu İhlas Suresi'yle ilgili. Allah'ın elinde olduğunu, varlığım Allah'ın elinde olan yemin ederim ki İhlas Suresi Kur'an'ın 1/3'üne denk gelmektedir diyor. Yine sahabelerden bir tanesi şunu söylüyor. Ya Resulallah, ben bu sureyi çok seviyorum ve devamlı okuyorum. Her namazda okuyorum diye söylediğinde yine Peygamber Efendimiz şunu söylüyor. Senin bu sureyi devamlı okuman, senin bu sureyi sevmen seni cennete götürür buyurmuştur. İhlas Suresi devamlı okumak insanları birçok belalardan, musibetlerden muhafaza ettiği gibi rızkının da bereketlenmesine vesile olur. Her yıl yine bu güzel yerleri tarif etmeye devam edeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle dua ederdi. Allah'ım sağ olduğu müddetçe kulaklarımdan, gözlerimden, bütün azalarımdan istifade etmemi nasip eyle diye dua ederdi. Ağız kuruyunca bir damla su, kalp sızlayınca bir damla rahmet, kum sıkışınca bir damla dua ilaç olurmuş. Cenab-ı Allah bizlere dua eden, dua alan ve duası kabul olan kullarından olmayı nasip eylesin. Daha nice güzel Cuma mesajlarında sizlerle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Devam edeceğiz sonra.